Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe, Milli Mücadele Kahramanıyım, Aydınlıyım. Efe Ayşe ya da Çete Ayşe olarak bilinirim. Milli mücadele sırasında gönülle düşmanla savaşan gruplara çete deniliyordu. Kurtuluş Savaşları katılımında bölgesel savunma yapan çetelerin önemi büyüktür. Çete lakabı buraya dayanır. Ben Aydın'ın Efeler ilçesinin İmamköy mahallesinde doğdum. Aydın'da yazlar sıcak, kışlar ılık geçerdi. İlkimiz gibi insanımız da sıcak kanlıdır. Günlerim böyle geçerken, aylar yılları kovalarken ben yirmi üç yaşıma gel- gelmiş, evlenmiş, iki çocuk sahibi olmuştum. Düşman postalı Efeler Diyarı Aydın'a bile girmeye başlamış. Korkuyla evde oturup bekleyemezdim. Kocam Çanakkale cephesinde şehit düşmüştü. Ben de milli mücadeleye katılmak için köyümüzdeki birkaç kadınla yol koyduk. Menderes Nehri'nin öte tarafına geçmeye çalışırken bindiğimiz kayıktan düşen arkadaşlarımız oldu. Ama vazgeçmeyecektik. Milli mücadeleye katılmak için yeni yollar arıyorduk. Kocamdan kalan altın küpeleri bozdurdum. Kendime bir sürü kaldım. Çok zor şartlar altında olsam da pes etmedim. Bir, şey, bir şekilde dağa çıktım. Yörük Halefe, Yörük Halefeli Birliği'ne katıldım. Aydın'ın kurtuluşu olan yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihine kadar savaş. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.